Evet, tekrar merhaba. Yakın çevremizdeki doğal unsurlar konusunu bitirdik. Şimdi öğrendiklerimizle ilgili sorular cevaplayarak bilgilerimizi pekiştireceğiz. Bu çalışma kağıdını tamamlayacağız. Evet, 1. Aşağıdaki görsellerden doğal unsur olanları işaretleyiniz. Doğal unsurlarla ilgili ne demiştik? Çevremizde insan eliyle yapılmayan her şey doğal unsurdur. Birinci görsele bakıyoruz. Bir göl, ördekler var, doğal unsur. Şelale doğal unsur ama akvaryumdaki balıklar doğal unsur değil. Burada bir çocuk parkı görüyoruz. Bu da doğal unsur değil, insanlar tarafından yapılmış. Burada bir dere görüyoruz. Bu da doğal unsur. Fakat çocuklarım şunu hatırlatmak isterim. Baraj gölleri görürüz çevremizde. Baraj gölleri doğal unsur değildir. Çünkü barajlar da insanlar tarafından yapılmıştır. Diğer sorulara geçelim. Boşluk doldurma. Kelimeler verilmiş bize. Neler? Verimli, balıkçılık, beslenme, dağlık, iklim, evleri. Nokta nokta koşullarının canlılar üzerinde olumlu ve olumsuz etkileri vardır. Nedir? İklim. Büyük harfle başlıyoruz. Düz ve nokta nokta arazilerde tarım faaliyetleri yapılır. Verimli. Nokta nokta yerlerde yaşam şartları zordur. Dağlık. Yaptıklarımızı şöyle çizelim mi? İklim, verimli, dağlık. Dağlık büyük harfle başladık çünkü cümlenin ilk kelimesi. İklim koşulları o bölgedeki nokta nokta yapısını etkiler. Burada uygun olan sözcük evlerin. Konuyu işlerken görselleri de görmüştük. Değil mi? Evlerin yapısını iklim koşulları etkiliyor. Deniz kıyılarında nokta nokta yapılır. Balıkçılık. İklim koşulları o bölgenin beslenme alışkanlıklarını etkiler. Tabii o bölgede en çok ne yetişiyorsa insanlar o şekilde beslenirler doğal olarak. Yaşanılan yerin iklim koşulları neleri etkiler açıklayınız. Bu soruyu sizin yapmanız için boş bıraktım ama hatırlatabilirim isterseniz. İklim koşulları neleri etkiliyordu? O bölgede yaşayan insanların beslenme alışkanlıklarını, barınma durumlarını yani evlerini, Ondan sonra giyimlerini etkiler. Örneğin kutuplarda yaşayan bir insanla çöllerde yaşayan insanların giyim şekilleri aynı olmaz, değil mi? Onun dışında o bölgede yaşayan bitkileri de etkilediği için insanların beslenme alışkanlıkları ona göre değişir. Aynı zamanda onların geçim kaynaklarını da etkiler iklim koşulları. Evet, geldik oyun alfabesine. Sıra hangi harfte? C harfinde. Bakalım C harfinden bize hangi oyun önerilmiş? Camdaki dedektifler. Camdaki dedektifler, orada mısınız? Camdan dışarıya bak, gördüğün 5 şeyi evdekilere sor. Ne olduklarını bulsunlar. Sonra onlar sorsun, sen bul. Çok neşeli bir oyuna benziyor, değil mi? Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Görüşürüz.